Biliyor, öğrenciyle tartışabiliyor.
Size ne kimi sağladın? Ne sana ne? Ne demek? Sana ne Allah Allah? Sen öğretmenine de mi böyle konuşuyorsun? Sana ne?
Temel amacı öğretmenin işlerini kolaylaştırmak olan sınıf anneleri öğrenciye ve öğretmene müdahale edebiliyor. Ancak artık sınıf annesi dönemi bitti. Bir öğrencinin isyanı Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Okullarda bir dönem sona erdi. Hepimizin hayatında özellikle ilkokul sıralarında öğretmenlerle iletişime geçen, onlara hediyeler seçen biri vardı: sınıf anneleri. Zaman zaman tartışmalara da neden olan sınıf annesi kararı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yasaklandı.
Evet, öğretmenlerimize, yani bizlere yardımcı olmaları çok güzel bir şey ama kesinlikle sınıf içerisinde ve sınıf idaresinde bulunmamaları gerektiğini düşünüyorum.
Sınıf annesi adı altında görevlendirilen velilerin diğer velilerden aidat topladığı, para talep ettiği ve zaman zaman derslere müdahil olduğu yönünde şikayetler vardı.
Biz akademik yönden öğrenciyle ilgilenmeliyiz, veliyle o şekilde diyalog kurmalıyız. Ancak sınıf ihtiyaçları için e, sınıf annelerinin olması gerekir. Öğrenciye müdahale etmemesi lazım, sınıfa müdahale etmemesi lazım.
Veliler de öğretmenler de sınıf annelerinin yardımcı olduğunu düşünüyor. Ancak müdahale edilmesine karşılar.
Sınıf annelerinin sınıf idaresine, sınıf yönetimine, öğretmenin e, çocuklara davranışıyla alakalı iletişimde olmalı, olmamaları gerektiğini düşünüyorum. Pedagojik, pedagojik açıdan da e, çocuklarla e, çok iletişim halinde olmalarının uygun olmadığını düşünüyorum. Çocukların e, arkadaşlarıyla iletişiminde negatif kalmaları, hiçbir şekilde sınıf ortamında bulunmamaları gerektiğini düşünüyorum.
Sınıfta artık öğretmen ve öğrenci olacak. Anne adı altında kimse sınıfa giremeyecek. Veliler de öğretmenle doğrudan iletişime geçecek.